Merhaba. Bugün elimizde Bülent Öntaş'ın Ayın Şavkı şiiri var. Tarihi yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş. Kısa bir şiir ama e, oldukça yoğun. Birlikte biraz bakalım istiyoruz senin için.
Evet, merhaba.
Amacımız ne? Şuradaki imgeler, duygular, belki hani ilk bakışta görünmeyen katmanlar, bunları biraz aralamak. Şiirde bir hüzün var, sonra bir umut beliriyor, bir bekleyiş hali. Bu izleri takip edeceğiz. Hazırsan girelim mi dünyaya?
Girelim. Gerçekten de okur okumaz insanı yakalayan bir atmosferi var şiirin. Dil kullanımı, özellikle seçilen imgeler falan bayağı dikkat çekici.
Evet, mesela o başlangıçtaki ateşsiz duman ya da ıslanır yağmurda akşam oldukça melankolik geldi bana, değil mi?
Hı hı.
Böyle bir içsel sızı, bir hüzün, sonra yananlar ki gönüldendir, toprak olur yarısı gibi dizeler de sanki bunu pekiştiriyor.
Kesinlikle katılıyorum. Başlangıçta bir kayıp, bir fanilik, hatta belki yalnızlık duygusu çok baskın. Hani can kimsesizdir diyor, kaybolur gider dirisi. Bunlar çok net ifadeler bence.
Evet.
Hatta şey noktasına bile geliyor, sözün yetmediği bölündüğü bir an. Bölünür hece olur ötekisi, berikisi diyor ya.
Aa evet, orası ilginç. Sanki ifade zorlanıyor gibi.
Aynen, yani anlatmak istediği şey kelimelere sığmıyor gibi bir his uyandırıyor. Belki senin için de tanıdıktır bu his. Hani bazen sözcükler yetmez ya.
Çok doğru. Ama tam o e, parçalanmışlık hissinden sonra sanki bir şey değişiyor. Bir kırılma anı var gibi. Sanma ki garip sessizdir dizesiyle ton birden farklılaşıyor. Kim bu garip? Neden sessiz sanmamalıyız onu?
Bence orası şiirin kilit noktalarından biri.
Evet.
O garip, belki hani toplumda kenarda duran, sesi pek çıkmayan e, ama aslında içinde bir şeyler biriktiren kişi ya da bir ruh hali, yani o sessizlik bir yok oluş değil aslında. Daha çok bir birikim, bir hazırlanma hali gibi.
Anlıyorum.
Sonra gelen uyanır sabahın şafağında doğar güneş sarısı imgeleri de tam bu umudu veriyor işte.
Evet, bir anda atmosfer değişiyor. Peki zorluklar yok mu? Hazan söker bahçesi diyor mesela.
Var tabii, zorluklar var. O hazan imgesi bunu gösteriyor. Ama hemen ardından kenetlenir lalezarda diyor. Yani zorluğa rağmen bir birliktelik, bir dayanışma var.
O kenetlenme güzelmiş ve umut olur nefesi. Yani o zorluğun içinden bir umut doğuyor.
Aynen öyle. Bir yeniden doğuş umudu taşıyor.
Peki ya şu dize? Yarın isyan edecektir gönüle. Bu sence ne anlama geliyor? Sadece pasif bir umut değil gibi sanki bu.
Değil değil, bence de daha aktif bir şeye işaret ediyor. Hani o biriken şeylerin, o sessizliğin artık bir dışa vuruma, belki bir başkaldırıya dönüşeceğine dair bir sinyal.
Yani durumu kabullenmekten ziyade
Evet, ona bir meydan okuma var. İçeride birikenler taşıyor artık. Bu da şiiri sadece hüzünlü olmaktan çıkarıp bir direniş potansiyeli de katıyor bence.
bir de yolculuk meselesi var gibi geldi bana.
Yol bir sürek bin bir, nefeslenir yolculukta.
Hı hı.
Bu nasıl bir yolculuk?
Bu yolculuk hem bireysel bir arayış olabilir, hem de belki daha toplumsal bir süreç, bir mücadele, bin bir zorluğu olan meşakkatli bir yol ama.
Ama durup nefeslenmek de var.
Aynen, yani o mücadelenin içinde bir yaşam, bir devamlılık da var. Sadece çile değil ve en önemlisi bir hedef var.
Varılacaktır o güne.
Evet, işte o dize. Tüm zorluklara rağmen o hedefe, o kavuşmaya dair sarsılmaz bir inanç var orada.
Peki o gün ne? Varılacak yer, beklenen şey ne tam olarak?
Bence cevap şiirin adında ve son dizesinde gizli. Ayın şavkı vuracaktır elbette o garibin gökyüzüne.
Ayın şavkı.
Evet, yani tüm o hüzne, yalnızlığa, zorlu yola rağmen beklenen bir aydınlanma anı. Bir teselli, belki bir hak teslimiyeti.
Anlıyorum. Yani şiir o başlangıçtaki e, biraz karamsar havadan sıyrılıp sessiz bir direniş ve çok güçlü bir umuda bağlanıyor sonunda.
Kesinlikle. Geçmişin yükü, dünkü dem, şimdiki anın birlikteliği, bugünkü cem ve geleceğe dair o aktif beklenti, yarın isyan, hepsi iç içe.
Ve o son dize, ayın şavkı, bütün şiire yayılan o melankoliyi dengeleyen, hatta onu aşan bir umut ışığı gibi, değil mi?
Tam olarak öyle. Ne olursa olsun vazgeçilmeyen, beklenen bir aydınlık. O ayın şavkı, karanlığın ardından gelecek olan bir ışık işte. Belki adalet, belki sadece içsel bir huzur. Kim bilir?
Çok katmanlı gerçekten. Başlangıçtaki hüzünden, sessiz bir direnişe ve kırılmaz bir umuda uzanan bir yolculuk gibi.
Aynen öyle. Hüznü yok saymıyor ama ona teslim de olmuyor. O hüznün içinden bir güç devşiriyor sanki. O garip figürünün sessizliğindeki gücü gösteriyor bize.
Peki tüm bunları konuştuktan sonra şöyle bir soru geliyor aklıma. Senin için bu şiirdeki garip kim? Ve o beklenen ayın şavkı ne ifade ediyor? Belki de kendi hayatındaki umutlar, bekleyişlerle bir bağlantı kurabilir misin? Bence bu üzerine biraz daha düşünebileceğim bir nokta.